Konuşmalarını yapmak üzere Kadıköy Belediye Başkanım Sayın Selami Öztürk'ü alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Kaymakamım, değerli milletvekillerim, değerli belediye başkanı arkadaşlarım, sevgili Erzincanlar, Tercanlar, öncelikle Kadıköy'de evimizde sizleri ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Biraz önce Sayın Bakanım Singapur'dan Belçika'ya, Almanya'dan ben her yere Erzincan dağıldığını söyleyince ben kendi kendime yanındaki arkadaşıma herhalde Erzincan'da Erzincanlı kalmadı diye düşündüm. Gerçekten bu kadar göç veren ama her gittiği yerde de birlikte durmayı bilen, yan yana gelmeyi bilen bir kitleye sahibiz. Tabii büyük şehirler, hepimiz çeşitli yerden geldik. Bir değirmenin o büyük taşları gibi bizleri öğütüyor. Bu taşlar arasında ayakta durabilmek, direnebilmek ancak bir araya gelmekle mümkün olabiliyor. O bakımdan bu büyük organizasyonu gerçekleştiren Süleyman Güzel dostumuz ve bütün arkadaşlarını yürekten kutluyorum. Biz Kadıköy Belediyesi olarak zaten sivil toplum örgütlerine, odalara, sendikalara değer veren ve onlarla beraber çalışan bir belediyeyiz. O bakımdan federasyonumuzun, derneklerimizin bu anlamda bize sosyal ve diğer anlamlarda bizden ne istekler olsa her zaman yerine getirdik ve getirmeye devam edeceğiz. Sizlerle birlikte olmaktan, bir arada olmaktan büyük mutluluk duydum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Sağ olun.
Sayın Başkanımız Selami Öztürk'e güzel konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirler, konuşmalarını yapmak üzere Kadıköy Kaymakamımız Sayın Birol Kurubal'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, saygıdeğer milletvekillerimiz, saygıdeğer belediye başkanı arkadaşlarım, refahiyeli olmam hasebiyle değerli Erzincanlı hemşehrilerim, Erzincan sevenler dostlarımız, değerli katılımcılar, hepinizi en içten duygularla selamlıyorum. Bir refahiyeli olarak, bir Erzincanlı olarak öncelikle Tercanların Türkiye'ye de örnek olacak şekilde birlik beraberliği temsil eden bir kuruluş olan bir federasyonu kurmalarını takdirle karşılıyorum. Ve ayrıca bu federasyonun merkez üssü olarak Kadıköy'ü seçmelerinden dolayı da kendilerine teşekkür ediyorum. Kadıköy'e güç vermişlerdir. Biz de onlara güç vermek adına üzerimize ne tür bir vazife düşüyorsa onu da ileride yapacağız. Ancak Tercan büyüktür bir şey demiyoruz ama Türkiye'den ve Refahiye'den büyük demeleri de birazcık beni sarstı. Gocunmuyorum. Tercan'ı, Erzincan'ı, Mercan'ı ve bütün canlıları seviyorum. Dolayısıyla kaybımız da yoktur. Ancak diğerlerini de unutmasınlar. Erzincanlılar olarak tamamımız Ekevi'yle, Ersiyad'ıyla Tercanların da yanındayız, biriz, beraberiz ve onların arkasındayız. Doğrudur, Erzincan'da 214 bin nüfus kalmıştır. 600 bine yakın kayıtlı ve kayıtsızıyla İstanbul'a göç etmiştir. 1 milyona yakın Türkiye'de Erzincanlı vardır. Ancak bu göçler Erzincan'a güç vermelidir. Burada kurulan federasyon da Erzincan'a, Tercan'a güç verecektir. Çünkü eğitimli nüfus, aktif ve çalışan nüfus, entelektüel nüfus şehirlerdedir. Erzincan'ın da, Refahiye'nin de, Tercan'ın da, Ilıç'ın da ayakta kalması, buradaki nüfusun oraya el atmasıyla mümkündür. Devrimizde kişi devri bitmiştir. Kurumlar devri başlamıştır. Kurumlardan da en büyüğü sivil toplum örgütleridir. Sendikalardır, derneklerdir, vakıflardır ve bunların bir araya gelerek kurduğu federasyonlardır. Bu federasyon da gerek şehirdeki Erzincanlıları, Tercanları koruyacak ve gerekse Tercan'a katkı anlamında üzerine düşen vazifeyi ifade edecektir. Ben bunu biliyor ve gönülden inanıyorum. Bu anlamda böyle örnek bir birliği kuran başta Süleyman Güzel arkadaşımız ve ekibine teşekkür ediyorum.
Bu birliğinin önemini vurguda yapmak anlamında Sayın Bakanımız, Sayın Milletvekillerimiz, Erzincanlı olsun olmasın ve diğer sayın katılımcılara teşekkür ediyorum. Bizlere güç vermişlerdir. En kötü gününüzün bir federasyon açmak coşku içerisinde geçmesini diliyorum. Amaçlarınızın, hayallerinizin ve misyonunuzun zaman içerisinde genişlemesini, aklınıza gelen ve gelmeyen güzel hizmetlere imza atmasını temenni ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yaptınız. Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Ve belediye başkanımızla aynı duyguları paylaşıyor. Tüm Türk milletinin Cumhuriyet Bayramı'nı şimdiden canı gönülden kutluyorum. Sağ olun, var olun.